Herkese merhabalar arkadaşlar. Dün Fenerbahçe maçından sonra bugün de Galatasaray maçındayız. Kayseri deplasmanındayız. Oldukça zorlu bir mücadele olacak diye düşünüyorum. Çünkü hafta içi birkaç gün önce zaten Barış Alper Yılmaz'ın durumunu biliyorsunuz. Burada konuşup sinirlenmek istemiyorum. Barış Alper Yılmaz kadroda yok. İlk 11'i sayayım. Kalede Günay, sağ bek Şalay, sol bek Eren, stoperler Davinson, Abdülkerim orta saha, Torreira, Sara, önlerinde Yunus. Bu arada Lemina da yok. Sağ tarafta Sane, sol tarafta Jakobs oynuyor, en uçta Osimhen. Unutulmasın ki arkadaşlar, şahıslar geçici, camialar kalıcıdır. Biz buradan dönmesini de biliriz. Ama birilerinin yaptığı yanlışlar asla unutulmaz. Türkiye'dir Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, bu kulüpler her zaman camialar kalıcıdır. Yapılan yanlışı kimse affetmez. Devamını getirmek istemiyorum. Umarım 3 puan aldığımız, güzel futbol oynadığımız ve hakemin konuşulmadığı bir maç olur arkadaşlar. Videoya like atmayı, başında söyleyeyim, yorum atmayı bolca, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumları sola çekince hype puanı verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İlk yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Torreira uzak mesafe kaleye baktı. Vurdu.
Torreira vurdu, direkten döndü, Allah kahretmesin.
Uzaklıktan Torreira.
Nefis vurdu, nefis.
Sürekli bir şut 30.
Atom karınca.
dakika. Direği geçemedi Torreira. İlk ciddi gol pozisyonu bu.
Mükemmelsin Torreira be.
Taç atışı Galatasaray.
Bravo Torreira, bravo.
Torreira görüntüde iyi bir açıdan kaleyi böyle yapıyor.
Bilal kurtardı galiba onu. Bakayım.
Bilal sağına doğru uzanıyor.
Bilal kurtardı. Sonra direğe çarptı. Kaleci kurtarmış arkadaşlar.
Sol yana parmaklarının ucuyla bir dokunuşu var Bilal'in.
Ah be.
Sonrasında direkten döndü top.
Erken bir gol bizi çok rahatlatır biliyor musunuz?
Etkili orta geldi. Osimhen dokunamadı ceza alanında.
Oy, Osimhen nasıl dokunamıyor ona?
Victor Osimhen.
Nefis kesti Şalay'ı.
Üst üste fırsatlar Galatasaray'da.
Aferin Şalay'ı.
Galatasaray.
Gene köşe vuruşu kullanıyor Kayseri.
Perez. Yine kale alana doğru bir kafa dışarıya. Köşe vuruşu beklenmesi var.
Çok tehlikeli var ya. Yiyorduk az kalsın. Kim vurdu ona? Kayserili oyuncu vurdu.
Savunmadan ileri çıkan isimler vardı. Onlardan biri Denswil.
Denswil vurdu arkadaşlar.
2-4 ve Galatasaray atağa başlıyor. Osimhen, Yunus, sağ mesafede.
Yürü Yunus artık. Yürü Yunus dikine.
Sıra geldi Yunus. Yunus ceza alana girdi. Yunus gol pozisyonu.
Ya Yunus nereye vuruyorsun be?
Yunus Akgün. İyi açıdan vurdu ama Bartavuz'a gönderdi topu.
25. dakika arkadaşlar. Çok net gol pozisyonu. Yunus da çok iyi gitti dikine. Böyle bir golü vardı gene Kayseri'ye buradaydı.
Düşündüğünü uygulayamıyor bu pozisyonda. Uzak köşeyi düşünse de Sane'de kaybetmedi.
Bravo be Sane.
Artık avantaja bırakıyor sağ kanada doğru.
Yunus geçersin sen onu oğlum.
Yunus sokuldu içeriye Sara'nın rakibinden.
Tekte geçersin.
Denswil'den aradan iyi pas gönderdi.
O pasa bak.
Sane gol pozisyonu. Son anda müdahale kurtardı Bilal.
Ah be Sane be.
Leroy Sané'ye gol şansı vermedi.
Çok iyi geldik. Sane neler yapıyor öyle ya? Nasıl hareketlendi gördün mü? Helal olsun be Sane. Gol geliyor bu arada söyleyeyim.
Yunus geldi. Uzak mesafe. Orta ceza alanına yine. Sara'nın ortası Osimhen. Den önce müdahale. Tehlike sürüyor. Göz kontrol. Dönerek sol ayak vurdu.
Oy!
Son anda Bilal. Bilal müdahale bu arada hakemin elle müdahale işareti.
Osimhen sen nasıl bir şeysin oğlum?
Osimhen'in itirazı. Yapamadı Sanchez. Şimdi pas içeriye doğru.
Eyvah eyvah.
Joe Mendes. Joe Mendes ceza alanında. Joe Mendes ayağından açtı.
Oy çok tehlikeli geldi var ya, gene Torreira dokundu.
Joe Mendes.
Bazen böyle hatalar yapıyoruz. Gene Torreira dokundu var ya, topa dokunmasa penaltı, ayağına kesin vurur.
Hemen oyunu hareketlendirdi bu arada Galatasaray rakip yarı geçtiler. Tehlike büyüyor. Ceza alana sokuldu Yunus. Sıyrılma arayışı ikinci rakibi aradan Sane.
Oy!
Sane.
Aslanı at artık şunu! Gol be! Gol! Eren attı. Eren'im benim. İşte Eren'im.
Süper Lig'de ikinci golü.
İşte bu.
36.
Eren, Eren.
dakika.
Ne oldu oğlum? Ne oldu Kayseri? İşte bu Eren.
Çok temiz.
Sana köşeye vurdu. Biraz daha plase vursana be oğlum. Aferin Eren, aferin. İşte bu.
Büyük üzüntü. Zekorlar Kayserispor oyuncularda.
Oynayalım şöyle be. Oynayalım şöyle be.
Saniyeler önce kalesinde pozisyon verdi Galatasaray.
İşte bu.
Joe Mendes değerlendiremedi.
Vallahi var ya çok sinirlenmişim ya. İçimde tutmuşum hep.
Golü hazırlayan süratiyle yürek.
Yunus kaç kişiyi geçtin Yunus?
Aradan bu şık pas.
Yunus neler yaptın Yunus?
Leroy Sané golle burun burada. Bilal izin vermiyor.
Eren nefis vurmuşsun.
Ve tamamlayan Eren oluyor.
Aferin Eren'im. Aferin oğlum. Arkadaşlar dakika 37. 1-0 öndeyiz. Yunus neler yaptı öyle? Sana köşeye vurdu. Bilal çıkardı.
Oyun yeniden hareketlendi.
Dönen topu Eren'im tamamladı. Eren'im. Aman Eren elmalı. Her gün böyle olmalı. Aferin Eren. 1-0 öndeyiz. Dakika 38 devam edelim.
Sané Yunus'a döndü. Yunus içeriye doğru. Sara şut pozisyonu. Sara vurdu.
Uy, aferin Sara be. Güzel güzel.
Gabriel Sara çok iyi bir açıdan kaleyi yokladı.
Daha iyi vurabilirdim. Bravo Sara. Bravo Sara. Güzel. Arkadaşlar sağ kenardan Kayseri bu sefer serbest vuruş kullanıyor.
Yunus'la birlikte işaret geliyor hakemden.
Bir hava toplarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Nacho Perez doğrudan kaleye tam köşede.
Günay çıkardı.
Günay Güvenç harika bir vuruş.
Aferin Günay'ım. Aferin Günay'ım.
Mükemmel kurtardı.
Köşe vuruşu bu sefer de. Çok iyi çıkardı Günay. Bakayım giriyor muymuş? Bu açı kötü. Giriyormuş galiba.
Sonuna doğru köşeye giden top böyle kurtardı Günay.
Vallahi nefis çıkarmış. Günay'ı alkışlıyorum. Aferin Günay. Güven veriyorsun. Nefis çıkarmış bu arada Günay arkadaşlar.
Enes'in vuruşu ve Günay'ı karşıladı şimdi.
Yürü sana, yürü sana, üstüne üstüne.
Leroy Sané Karol'den sıyrıldı, ceza alana girdi. İkinci rakibi çizgiye indi. Ortaya son anda müdahale.
Of, Sané neler yapıyor, hepsini ipe dizdi.
Son anda müdahale korner.
Aferin Sané, aferin.
Çok şık hareketli hale getirdi Leroy Sané.
Böyle. Sané'ye inanmayanlara gelsin. Ben inanıyorum Sané'ye. O Sané bu Sané.
Böyle sokuldu içeriye.
<laughs> Arkadaşlar dakika 44 bu sefer biz köşe vuruşu kullanıyoruz. Çık vur Osimhen, çık vur patron.
Sara geldi. Sara kullandı kale alana doğru uzak bölgeye.
Apo sen de olabilirsin.
Top ceza alanı içinde. Bir röveşata etkili değil Osimhen.
Bravo Osimhen.
Bilal hemen kullanıyor.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Kayserispor 0 Galatasaray 1. Bir 20-25 dakika hariç oyunun hakimi tamamen Galatasaray'dı. O 20-25 dakikada da oyunun hakimi Galatasaray değildi demek istemiyorum. Şundan dolayı, çünkü çok ortada bir oyun vardı. Git geldiydi. Kayseri kontratak çıkmaya çalışıyor. Geçiş hücumlarıyla etkili olmaya çalışıyor.
Özellikle Cardoso'yla Galatasaray'ın oyunu oturmuş vaziyette. Ben beğendim. Eren'i beğendim ama o sol tarafta bir sıkıntı var. Çok ofans anlamında çok gidemiyoruz. Golü de sol taraftan bulduk Eren'in desteğinde aslında. Şöyle Sane tekte tamamlayabilirdi. Plase attı ama kaleci çıkardı Bilal Beyazıt. Golü tamamlayan isim Eren oldu. Osimhen'in büyük çabası var. Büyük hırsı, azmi var. Ben alkışlıyorum. Sane de gün geçtikçe demiştim toparlanacaktır diye. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Torreira'nın da direkten dönen bir topu var. Kayseri'nin gözle görülebilir net bir pozisyonu yok. İlk yarı bitti arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Lütfen bildirimleri açın. Yorumu sola çekip hype puanı da vermeyi unutmayın. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bana orta gol! 2 oldu be! 2! İşte bu! 2-0 Sane'nin ortasında. Nefis gol! Yine Eren! Rakibe çarptı arkadaşlar. Videoyu golle açtık.
30 saniye geride kalmıştı.
İşte bu, 2-0 öndeyiz. Eren'e helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun. Dakika 46 arkadaşlar. İnanılmaz bir gol. Tebrik ediyorum Eren'i ya. Alkışlıyorum arkadaşlar. İkinci yarıdan merhabalar. Golle açtık tabii ki de 2-0 öndeyiz. İnceleyecek mi bilmiyorum. Bir sarı kart verdi yan tarafa hakem. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Devam edelim arkadaşlar. Gol geçerli. 2-0 öndeyiz. Eren. Aman Eren Elmalı. Her gün böyle olmalı.
Geriye doğru. Sara. Ondan pas Sane. Birinci rakibi ceza alanı ortaya. Tehlike var. Göz hakemde oyun penaltı beklentileri Galatasaray'da başlanıyor.
Penaltı! Lan penaltı! Lan ne biçim adamsın penaltı?
Orta hazırlığı. Orta Osimhen'den önce müdahale.
Penaltı oğlum! Lan versene penaltıyı. Tüh, Allah belanı vermesin senin ya.
Hemen uzandı geriye doğru.
Penaltıyı vermedi arkadaşlar hakem. Bir daha izleyeceğiz şimdi.
Ramazan. Şimdi geriden destek var.
Bir daha izleyeceğiz.
5 oyuncuyla gelişiyor atak. Gelmişti.
Penaltı pozisyonu göstermedi bu arada.
Dakika 57.
Torreira'nın düşürüldü.
Sol kanada açıldı şimdi de.
Oo, bir sağdan bir soldan geliyor Kayseri.
Tehlike sürüyor.
Dikkat etmek lazım artık.
Bir orta daha içeriye, bir kafa. İyi noktada Dorukhan.
Bunu attı yani.
Arkadaşıyla uzattı. Dorukhan Topçu.
Bunu attı. Dorukhan'ın vuruşu dışarıya. Ha, burada şimdi gösteriyor Torreira'nın pozisyonunu.
Galatasaray oyuncuların biraz önce hakeme döndüğü an, penaltı bekledikleri an.
Lan penaltı bu. Lan penaltı, Allah seni kahretmesin ya.
Torreira ve Ramazan arasında
Lan Ramazan adama basmışsın ayağına be. Bakalım.
ceza alanı içinde yaşananlar.
Ayağına basma gibi görüyorum. 3 kere gösterdi ama en sonki açı en düzgün açıyı da bir kere gösterdi.
Kayserispor'da kenara gelen iki isim var. İlk kez sahne alacak. Sparta Prag'dan gelen oyuncu şimdi Cardoso ceza alanına gol pozisyonu dokunamıyor. Joao Mendes yakın mesafeden gol vuruşunu yapamadı.
Oy, çok tehlikeli geldi gene Kayseri. Çok ufak mesafe.
Atak devam ediyor.
Kapatın artık şunları be.
Sonlarında 4 Kayserisporlu. Şimdi 5 oldu. Ortaya doğru. Torreira izin vermedi. Karambol anı Yunus, ardından Şalay. Tempo yine yüksek mücadelede. Mali atak şansı Galatasaray bu kez.
Yürü sana be. Yürü sana.
Leroy Sané geliyor yakaladı.
Sane çok hızlıdır.
Sevdiği topu yanında Osimhen.
Osimhen geliyor.
2'ye 1. Osimhen gol pozisyonu açı daraldı.
Ah be, açısı çok daraldı be.
Victor Osimhen açı daraldı.
Ah be. %100 gol gitti ya.
Ortaya doğru tekrar Sané'ye.
Sane sıyrıldı Sane. Sane!
Ah be sana be!
Leroy Sané dışarıya.
Çok iyi vurdun be. Aferin oğlum be. Güzel güzel oynuyoruz ya. Sana etkili olamayan diyenler var ya, onlar nerede?
Üçüncü golü çok yaklaşıyor Galatasaray.
Nerede onlar?
Ceza alanı içinde tehlike olabilir. Şut pozisyonu, şut dışarıya.
Oo, çok tehlikeli.
Çok iyi bir açıdan vurdu Joao Mendes.
Vallahi Joao Mendes atamadı arkadaşlar. Direğe sıyırdı galiba.
Joao Mendes imzalı pozisyon.
Bakayım.
Portekizli oyuncu.
Karol
Çok iyi bir açıdan kaleyi böyle yokluyor ama hedefi bulamıyor.
indirdi. O bir şey söyleyeyim mi? Tamam. Yani biraz yukarıdan gitmiş ama biraz savsakladık. Yani biraz boş bıraktık. Biraz daha bari oyun başımıza neler gelebilir. Bir tane yersen sıkıntıya düşebilirsin. Gerek yok. Icardi giriyor bu arada.
Şimdi topun pası geldi Jakobs'tan.
Üf. Yürü be Eren be. Yürü Eren.
Sokuluyor ceza alanına. Eren Elmalı içeriye doğru Yunus. Yunus yaptı.
Ah be Yunus be.
Yunus Akgün.
Üf.
Uzak köşeyi düşündü. Direkt dibinden dışarıya.
Yemin ediyorum var ya azıcık biraz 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 sola gelse var ya böyle zınk diye girecekti kaleye. Güzel geldik.
Jakobs'un bu şık pasıyla Leonardo'ya getirdi.
Üçüncüyü atabilirdik. Eren Yunus etkili olduk gene sol taraftan.
Daha iyi açıdaki Yunus'a. Ve üçüncü gol şansıydı.
İyi geldik iyi. Hadi be Sane yap bir şovunu ya.
Sané, Leroy Sané giriyor içeriye. Derinlemesine Yunus'a. Yunus sıyrıldı. Yunus yaptı.
Ah be Yunus be.
Yunus Akgün.
İki oldu.
Vallahi kaç tane gol kaçırdık ya.
Üst üste fırsatlar Yunus'tan. Farkı arttırmak adına iyi fırsatlar buluyor Galatasaray.
Yunus da Osimhen'e kızıyor. Osimhen de Yunus'a kızıyor. Ya abi niye kızıyorsun? <laughs> Yunus da şaşırdı. Bana niye kızıyorsun diye. Ben ne yapayım diyor. Ya Osimhen niye kızıyorsun Yunus'a? Sakin ol dostum.
Ve pozisyondan sonraki tepkisi.
Tamam atmak istiyorsun. Seni lanet olası. Kara leblebim benim. Sakin ol, bir tane daha atacağız.
Ama
Oraya dönebilirse ki döndü.
Üf.
Joao Mendes gol pozisyonu ceza alanı karşı karşıya.
Eyvah eyvah. Kapat lan.
Şut dışarıya.
Of.
Mutlak gol pozisyonu bu.
Çok tehlikeli kaçırdı Kayseri bu arada var ya.
Kayserispor taraftarı üzgün. Çok net bir fırsatı değerlendiremedi.
Sol taraftan yine hızlı geldiler. Offside de yok.
Bu pozisyonda Kayserispor iyi kontrol etti.
Abdülkerim bozuyor offside'ı.
Böyle girdi içeriye. Sol ayak uzak bölgeye Cardoso.
bomboş biliyor musun?
Cardoso yine arkadaşlar.
Maç boyu iyi fırsatlar yakaladı.
Var ya bir de kayıyor, devam ediyor yani.
Miguel Cardoso.
Düşse penaltı verecek. Yani takılıp düşse penaltı verecek.
Geçen sezon 8 gol ve 7 asistle kariyeri adına en başarılı.
Devam ediyor kaymaya Davinson.
Tam arkasına doğru
Aha.
Of Zaniolo.
Osimhen içeride ortaya doğru.
Osimhen! İşte bu maskeyi çıkarttı attı. Maskeyi çıkarttı attı.
Zaniolo asist, gol Osimhen.
Zaniolo'nun pası Icardi başlattı hata.
3-0 oldu.
3 oldu. 3 oldu.
86. dakika.
İşte bu. Yunus'u gösteriyor pas vermedi diye ama Yunus'a kızmayın oğlum, ne yapsın?
Sezonun Osimhen adına ilk golü bu.
İşte bu. İşte bu. Osimhen 3. Mükemmel bir gol. Bak Osimhen kendi indirdi.
Hazırlanışı itibarıyla çok şık bir gol.
Icardi hata devam ettirdi Zaniolo'ya.
Vuruşuyla topu yükseltti ısrarla kalesine.
Zaniolo tekti arkadaşlar. Nefis bırakmış ama ya.
Ceza alanı kale alana dönen Nicolo Zaniolo oyuna girdi, asistini yaptı.
Aferin Zaniolo. Takım da kalmalı Zaniolo. Çok faydası olacaktır.
Victor Osimhen attı.
Arkadaşlar ligdeki ilk golü geldi. Devamı var.
11'de başta başladı.
Arkadaşlar 3-0 öndeyiz.
Fatih Karagümrük maçının 38.
Devam edelim. Dakika 87.
dakika. Zaniolo kullandı. Mecan. Sané.
Vur artık sana, vur.
Uzaktan kaleyi yokladı.
Gol be! İşte bu. Benim adamım attı oğlum. Benim adamım. Sané.
Kariyerinde Galatasaray oluyor ilk golü.
Sané size gol atacak dedim ya. Dedim. İşte bu. Leroy Sané.
10 dakika boyunca zor pozisyonlarda girdi.
90 artı 3. İşte bu. 4 oldu arkadaşlar.
Birebir geçirmemişti hatırlayacaksınız ilk yarıda.
Ben bir oynayayım. Ben bir oynayayım şöyle.
Uzak mesafede Bilal'i mağlup ediyor.
Oh yandan. Yandan.
4-0 Leroy Sané.
Aferin Sané be. İşte bu be. Nefis vurdu. Baksana şu nasıl hızlanıyor. Bak bak. Bak bak bak. Bak bak. Roman pazarındaki kasnakçılar gibi yemin ediyorum. Helal olsun bak. Vallahi billahi arkadaşlar rakip oyuncuya çarpmış.
Galatasaray adına ilk maçı oluyor.
Kontrpiyede kalmış kaleci.
Eren'in kariyerinde ilk kafa golü. İlk mücadelede iki kez gol sevinci.
Ters noktaya gitmiş. Ters ayakta kalmış. Zaten kontrpiyede kalmış. Bir de üstüne ters ayakta kalmış Bilal.
Osimhen'in bu sezon ilk golü.
4 oldu.
Ve şimdi de Leroy Sané Galatasaray kariyerinde golle tanışıyor Sané.
90 artı 3.
Kendisinde orta cezalara gelişi Mauro Icardi.
Ah be Icardi be. Aferin Icardi. Çocuğa şey atıyorsunuz ya KAYSERİSPOR taraftarı. Ya siz kendinize gelseniz abi. Niye adama şey atıyorsunuz ya? Bir şeyler atmışsınız orada. Bayrağın şeyini kopartıp plastiğini herhalde. Yani Bilal Bayazıt'a ne gerek var abi? Ne yapsın çocuk? Çocukla hiç alakası yok olayın. Ya uzun top atıyor diye nereye atsın? Sizin oyuncularınız top almıyor ki, ne yapsın yani tek başına çocuk?
Sanchez.
Evet arkadaşlar maç bitti.
Galatasaray farklı kazandı.
KAYSERİSPOR 0 Galatasaray 4.
Tek korner KAYSERİSPOR 0, Galatasaray 4.
Sané gol atacak demiştim. Osimhen gol atacak demiştim.
Maçın sonucu.
Canlı yayınlarda. Şükür bildik.
Görüntüde.
Eren'den beklenmedik performans, 2 gol. Gerçekten şükür bildik. Eren'den beklenmedik 2 gol. Kimse beklemezdi. 4-0 galibiyet inanılmaz bir galibiyet. Ben çok zor olacağını düşünüyordum. Hani 1-0 2-1 falan. Helal olsun. Yani takımıma gurur duyuyorum. Takımıma daha eksikler var. Transferler olacaktır. 4-0 bitti. Eren 2 gol, 1 gol Sané, diğer gol Osimhen. Osimhen biraz Yunus'a kızdı ama orada kızmasının çok manası yoktu Osimhen'in. Yunus'un sağ ayağında kaldı. Yunus'luk bir durum yok. Sağ ayağında kaldı, vurmuştu Osimhen, orada kızdı. Boş yere kızdı yani. Bence barışırlar zaten soyunma odasında. Her şey normale döner. Arkadaşlar video bitti. Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın ha. Yorumu sola çekip hype puanı da verin ama. Kanala abone olun. Bildirimleri açın lütfen. Canlı yayınlarda zaten görüşürüz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sonraki video artık ne olur? Muhtemelen Benfica maçı ya da Şampiyonlar Ligi kurası. Bakacağız en yakın videoya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.